Merhaba arkadaşlar. Bugün size farklı bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Kedilerin Savaşı diyorum ben buna. Uygulamanın ismi Walken. Ben videomun altına da zaten indirme linkini atacağım. Şurada yazdığı gibi tarayıcınıza yazdığınız zaman telefonun tarayıcısından da olabilir. App Store'da ya da Google Play'den uygulamayı indirebiliyoruz arkadaşlar. Valla kedi mi domuz mu pek bilemedim ama kediye <laughs> benzetemedim ben bunu. Neyse arkadaşlar. Uygulamamızı açalım. Uygulama yine NFT bazlı. Uygulamayı kurduktan sonra aynı Calo'da, STEPN'de olduğu gibi yine bir wallet adresi oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Bu uygulama çok basit bir uygulama. Uygulamayı yükleyip hesabınızı açtıktan sonra STEPN ve Calo'dan farklı olarak yine yürüyüş yapıyorsunuz ama bu sistemi biraz daha farklı arkadaşlar. Burada kedileri savaştırıyorsunuz. Uygulama size ücretsiz olarak bir kedi veriyor. Yani yatırım yapmanıza da gerek yok. Bunu da burada belirteyim. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar asla. Tamamen ücretsizdir yalnız, buna yatırım yapmanız da gerekmiyor. Tabi her uygulamada olduğu gibi yatırım yaparsanız daha hızlı gelişmenize olanak sağlayacaktır. Uygulamayı yükledikten sonra şu şekilde bir ekran karşılıyor arkadaşlar. Burada sırasıyla anlatacağım ben. Yapmış olduğunuz yürüyüşleri sayarak yazılım kendisi otomatik sayıyor. Hani elinizde telefonla gezmenize gerek yok. Telefonunuz cebinizdeyken bile ilk kurulum esnasında bu spor aktivitelerine izin veriyorsunuz arkadaşlar. Bu arka planda zaten adımınızı saymaya devam ediyor sizin. Ondan sonra toplam gün içerisinde yaptığınız yürüyüşte burada size gem olarak bir ödül veriyor. Bu gem ne işe yarıyor arkadaşlar? Dediğim gibi sırasıyla anlatacağım. Burada gemleriniz birikmeye devam ediyor. Hemen sol tarafa geçiyorum. Burada da arkadaşlar yaptığınız savaşlarda kazandığınız Walken değerini gösteriyor. Savaş yaptıktan sonra şurada ilk olarak buraya geliyor. Bugünlük kaç savaş kazandıysanız, ne kadar Walken topladıysanız burada bunu gösteriyor. Burası 20 olduktan sonra arkadaşlar burada bir kutucuk çıkıyor zaten, transfer. Buna bastığınız zaman da sizin wallet adresinize Walken'larınız geçmiş oluyor yani buraya. 20 olmadan aktarım yapamıyorsunuz. Onun sonrasında buraya da bir miktar sol aktarmanız gerekiyor arkadaşlar. İlk başta bu transfer işlemleri için biliyorsunuz gaz ücreti dediğimiz fee ücretleri kesiliyor. Herhangi bir işlem yapabilmeniz için buradan da sol aktarmanız gerekiyor. Ufak bir meblağ aktarmanız yeterli olur. Wallet adresi bu kadar arkadaşlar. Çok basit dediğim gibi. Yürüyüşlerinizi burada kaydediyorsunuz. Buradan istatistiklere bakabiliyorsunuz. Bugün ne kadar yürümüşüm, dün ne kadar yürümüşüm vesaire gibi.
Onun haricinde buradan da yine aktarım ve gönderim işlemlerini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir borsadan, yani Walken destekleyen bir borsadan. Bunun için de ben hangi borsayı yüklemiştim? Şuradan bakayım. Bybit. Evet, Bybit arkadaşlar. Şu borsadan aktarım yapabilirsiniz. Neyse, girmeyeceğim şimdi. Bybit borsasından buraya Walken'ı da aktarabilirsiniz. Ya da buradaki biriken Walken'larınızı Bybit'e şu şekilde aktarabilirsiniz buradan. Onun haricinde burayı zaten bahsettim. Yine aynı şekilde Bybit'ten buraya da Sol ya da Sol ağını destekleyen herhangi bir borsadan buraya Sol aktarımı yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim uygulama nasıl çalışıyor. Yürüyüşümüzü yaptık arkadaşlar. Buradaki biriken gemler size savaşta da faydası oluyor. Hem level atlamada hem de savaşırken o gün içerisinde ne kadar yürüyüş yaptıysanız gücünüz o kadar artıyor. Ve kedinize level atlatmak için gereken gemi burada biriktiriyorsunuz. Şimdi gelelim. İstatistikleri anlattım zaten. Evet arkadaşlar. İlk uygulamayı yüklediğimiz zaman burada ligler var arkadaşlar. Savaş yaptığınız ligler. Kedinizi ne kadar çok geliştirirseniz, seviye atlatırsanız liginizde bir sonraki seviyeye geçmiş oluyor. Yani şöyle anlatayım. İlk oyunu açtınız. Birinci ligden başlıyorsunuz. Burada herhangi bir savaş kazandığınız zaman da size 0.1 Walken veriyor. 2 saatte bir enerji yüklemesi yapıyor arkadaşlar. Aynı STEPN'de, Walken'da olduğu gibi 2 saatte bir enerji veriyor. Yani bir savaş hakkı veriyor size. Bakın mesela benim 2 tane savaş hakkım var şu anda. Birazdan savaştırırım. Ondan sonra level atladıkça liginiz de artıyor ve Walken kazanma değeriniz de artıyor arkadaşlar şurada. Mesela Lig 1'de 0.1 verirken Lig 2'de 0.2, Lig 3'te 0.45, 1 Walken, Lig 5'te 2 Walken veriyor arkadaşlar. Bu da son lig, 6. lig yani. Burada da 5.14. Gayet güzel. İşte dediğim gibi burada birinci ligde savaşmaya başlıyorsunuz. Herhangi bir yatırım yapmanıza da gerek yok. Yatırım yaparsanız tabii ki daha yüksek liglere daha kısa sürede çıkmış olursunuz. Onu da birazdan anlatacağım tekrar. Şimdi gelelim buradaki ne anlatıyor? Kedimizin özelliklerine bakıyorsunuz burada. Şuradan başlayayım isterseniz. Kafa karıştırmadan.
3-5 tane menü var arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Boost ve Multipliers dediği yerde burada kedinize ekstra meyve satın alarak kedinizin gücüne daha da ekstra güç katmış oluyorsunuz savaşlarda. Bu ilk zamanlarda pek tavsiye etmediğim bir şey. Çünkü öncelikli olarak kedinizi geliştirmeye odaklanırsanız daha iyi olur. Çünkü bu en son yapılacak işlem. Hem pahalı bir işlem hem de ilk başlarda gerek olmayan bir işlem. Sonradan zaten kediniz geliştikçe buradan meyve ekleyip daha da güçlendirebilirsiniz kedinizi. Bunun ne işe yaradığını da birazdan savaş yaparken size detaylı olarak göstereceğim zaten. Burası da arkadaşlar gem multiplier, yani yürüyüş esnasında gem kazanıyorsunuz. Bu geminizin kazanma oranını arttırmak için ekstra bir kedi daha aldığınız zaman, yani ikinci kedi de 1.5, üçüncü kedi de 1.9, dördüncü kedi de 2.2 falan filan böyle gidiyor. Yani kedi miktarınızı ne kadar arttırırsanız o kadar fazladan gem kazanmış olursunuz. Ben buna da pek gerek duymuyorum açıkçası ve hiç kullanmadım. Gün içerisinde yaptığım yürüyüş gayet yeterli oluyor yani. O yüzden hiç gerek duymadım. Şu bölümde de Catless dediği bölümde, Catless dediği bölümde kedinizin hakkında bilgileri veriyor arkadaşlar. Bakın üzerine tıkladığım zaman işte level atlama bölümü burası arkadaşlar. Bakın Chatless'tan üzerine tıklıyoruz. Level atlama yeri burası arkadaşlar. Level 8 olmuşum ben zaten. Şimdi Gems'ler burada gördüğünüz gibi kediye level atlatmak için gereken yer burası. 297 adet daha gem topladığım zaman ben kedimi 9. levele atlatabileceğim. Ekstra tabi Walken da istiyor benden. Şurada örnek olması açısından basalım. 56 tane gemim var şu anda birikmiş olan. Update dediğim zaman arkadaşlar şu an 241 tane daha toplamam gerekiyormuş. Yani dediğim gibi her gün yürüyüş yaptıkça bu gemleri otomatik olarak toplanıyor zaten. Burada kedinizin detaylarını gösteriyor arkadaşlar. Kediye ekstra aksesuar takabiliyoruz. Şapka, işte tişört, şort, ayakkabı, takılar gibi. Bunlar da dediğim gibi tamamen size kalmış bir şey. Yani yatırım yaparsanız ona göre de kedinizin gücü artmış olur ve savaşlarda daha ön planda olursunuz. Yani yenmeyi garantilemiş olursunuz bir nevi. Ama dediğim gibi yatırım yapmasanız da kazandığınız gemlerle, Walken'larla yine bu şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Fakat süre uzayacağı için bu sizi çok bayabilir. Bu dediğim gibi size kalmış bir şey. Ben fazla uğraşmadım. Direkt itemlerimi aldım ve savaşa başladım.
Bunun haricinde burada da arkadaşlar kedinize satın almış olduğunuz aksesuarları gösterdiği yer, Clothes dediği yer. Loot box dediğimiz yerde markette satılan kediler, şansınıza ne çıkarsa bu şekilde buradan satın alabiliyorsunuz. Onun haricinde market kısmında hazır diğer kullanıcıların yapmış olduğu, geliştirmiş olduğu kedileri otomatik satın alabilirsiniz. Uğraşmak istemiyorsanız eğer buradan hazır kedi de satın alabilirsiniz. Ya da kediniz varsa ve geliştirmek istiyorsanız burada gördüğünüz gibi şapkalar, tişörtler, şortlar, ayakkabılar falan buradan da satın alabilirsiniz. Bu satın almayı da şuradan view all dediğimiz zaman işte hangi kategoride ne almak istiyorsanız seçip işte paranıza göre mesela 398 Walken'dan başlıyor. Yüksek meblağlara doğru gidiyor. Neyse, ben üzerinden hemen sıkmadan sizi bahsedeyim. İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şapkayı alırsam ne kazanacağım? 3 stamina, strength, speed. Kedinizin, ben orayı es geçmişim. Önce onu anlatayım. Burada kedinizin özellikleri var arkadaşlar. Rastgele size özelliklere ait bir kedi veriyor. Tamamen şans eseri. Ama ortalaması hepsinin aynıdır. Siz bunları işte nasıl geliştireceksiniz? Her level atladığınızda bu strength, stamina ve speed dediğimiz her level atladığınızda yükseliyor arkadaşlar. Ekstra daha güçlü olmak istediğiniz zaman da dediğim gibi az önceki elbiselerin olduğu yerden şu şekilde mesela bakın burada size 3 strength verecekmiş. 1 stamina, 2 speed. Yani verdiği özelliklere göre fiyatı da değişiyor arkadaşlar. Siz kendiniz hangisini uygun görüyorsanız onu satın alabilirsiniz. Ya da hiç satın almadan da devam edebilirsiniz. Bunun haricinde anlatılacak bir şey kaldı mı burada? Çok kafa karıştıracak bir şey yok arkadaşlar. Çok basit. Ben mesela tekrar şuradan örnek vermek istiyorum. Bakın mesela ben ne almışım? Rare'nin 2, 2, 6 veren bir ekipman almışım. Burada da gördüğünüz gibi 3, 1, 6. Yani bunlar savaşırken size ekstra güç veriyor arkadaşlar. Olay bu. Ama illaki de almanız gerekmiyor tabi. Size kalmış bir şey. Tekrardan söylüyorum bunu. Savaş olayına gelelim arkadaşlar. Ben 8. level olduğum için Lig 8'de savaşabiliyorum şu anda. Hemen bir denemesini yapalım mesela.
Evet, ben %10 güç arttırıcı meyve almışım arkadaşlar. O burada çıkıyor. Şu an yeni bir güncelleme geldi mesela. Buraya bastığımız zaman eğer ki yenilirseniz oyun size hediye olarak bu meyveden verecektir arkadaşlar. Kaybederseniz savaşı. Şöyle bir örnek gösterelim. Şurayı da anlatmadan geçmeyeceğim. Burada az önceki gösterdiğim Strength, Stamina ve Speed'in hangisi sizde güçlüyse arkadaşlar. Mesela bakın Strength'im de güçlü. En düşüğü Stamina benim. Ama ben Speed'de savaşmak istiyorum. Neden? En yüksek benim şu an değerim Speed'de. Buradan da arkadaşlar bunu seçiyorsunuz savaşa başlamadan önce. Speed'e bastığım zaman, en yüksek olan Speed'e bastığım zaman karşınıza herhangi bir rakip çıkartıyor. Ve dövüşüyorsunuz arkadaşlar. Kedileri dövüştürüyorsunuz yani. Bu yürüyüşten takabilir bana. Evet, yürüyüşten taktı. Bakın benim yürüyüşüm az olduğu için aslında değerlerim çok iyiydi ama az yürüdüğüm için arkadaşlar yenildik. Bir hakkım daha var. Bir daha savaşmak istiyorum. Bugün şanssız günümde miyim yoksa? Bakalım. Evet, bu arkadaşı büyük ihtimal takacağım ben. Yürüyüşlerimiz eşit miktarda. Evet, kazandım. Bakın bunun karşılığında gördüğünüz gibi arkadaşlar 2 Walken kazandım. Şuradan Walken'ın değerine de bakalım beraber. Ne kadar bugün bayağıdır kontrol etmiyordum. Walken token diyelim. Evet, şuraya şu anda 1 liraya yakın arkadaşlar. 0.8 bayağı düşüş olmuş. Tekrar sabitlenmiş. Ben girdiğimde zaten 1,5 lira falandı arkadaşlar Walken token. Şu anda 0.8'de gözüküyor. Siz uygulamayı indirip yükleme yapacağınız zaman yine kendiniz karar verirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu piyasayı biliyorsunuz. Çok değişken bir piyasa, token piyasası. 0.8 yani 1,5 lira. 1,5 lira, 1.600 falan, 1 lira 60 kuruş falan gibi bir rakam bu. Tabi bu iki enerji verdiği için 2 saatte bir. Totalde eğer saatleri kaçırmazsanız arkadaşlar, Wallet'a geleyim. Bakın mesela ben bugün 1, 2, 3, 4, 5 tane savaş yapmışım. Saat şu an 5. Kaçırdığım saatlerde oluyor tabii takip etmediğim zaman. Siz eğer saatleri kaçırmazsanız 12 tane günlük savaş hakkınız oluyor. Yani bütün savaşları aldığınızı düşünün mesela şu anda. 12. Nasıl hesaplayalım? Şöyle yapalım arkadaşlar.
12 tane savaş yaptınız ve 2 Walken'dan 12 çarpı 2 24 çarpı kaçtı? 0.8. Evet, günlük neredeyse 20 liraya falan geliyor arkadaşlar kazancınız. Bütün savaşları kazanıp 8 level olduysanız 20 liraya falan geliyor. Ha, değer mi değmez mi bunun kararını siz vereceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi çünkü yatırım yapmanıza gerek yok. Eğlencelik olarak her gün yürüyüş yapmanıza da gerek yok dediğim gibi. Hani oturma odanızdan mutfağa gittiğiniz zaman bile adımlarınızı sayıyor arkadaşlar. Yani siz herhangi markete falan gittiğiniz zaman da otomatik olarak burası dolacaktır zaten. Ekstra bir mücadele vermenize gerek yok arkadaşlar. Bu videoyu o yüzden çektim. Yani şöyle söyleyeyim, hiçbir yatırım yapmadım. Kafama göre de yürüyüşümü yapıyorum zaten günlük. Buraya kaydetmiş. Mesela siz buradan hiçbir yatırım yapmadan kedinize level atlatabilirsiniz. Ondan sonra level atladıkça zaten dediğim gibi burada liginizi arttırıp ufak çapta bir gelir sağlamış olabilirsiniz. Yani yatırım yapıp yapmamak yine size bağlı arkadaşlar. Daha hızlı kazanç sağlamak istiyorsanız yine yatırım yapmanız gerekiyor tabii. Bunun kararını size bırakıyorum. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Unuttuğum bir şey olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Şunu da anlatayım size aklıma gelmişken. Şurada biriken Walken'larınızı arkadaşlar buraya aktarın ya da aktarmayın. Fark etmiyor. Herhangi bir alışveriş yapacağınız zaman store'dan ya da kedinize level atlatacağınız zaman sistem otomatik olarak buraya ve buraya bakıyor. Buradaki meblağlardan düşerek size level atlatıyor ya da iteminizi almanızı sağlıyor. Dediğim gibi hiç yatırım yapmadınız diyelim. Şurada birikenlerle yine kendinizi geliştirebilirsiniz ya da şuradan çekim işlemini yapabilirsiniz arkadaşlar. Aktarım işlemini. Onu da göstereyim. Herhangi bir borsadan herhangi bir demeyeyim de Bybit borsası mesela destekliyor bu Walken'ı. Bybit borsasından aldığınız Walken yatırım adresini buraya yazdığınız zaman direkt transfer işlemini yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani biriktirdiğiniz Walken'ları kedinizi geliştirmeden de çekebilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda her zaman yardımcı olmaya çalışıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.